Her insanın lisanının iki farklı yönü vardır. İnsanın hem kurtuluşuna hem de helakına sebep olacak şeylerden bir tanesi de dilidir. İnsan dil ile en güzel duaları da, en çirkin sözleri de, en güzel sözü de, en büyük fitneyi de yapabilir. En büyük küfürleri yapabilir. Belki de kul hakkına girebilir. Bir insanın ölmesine bile sebep olabilir. Bu yüzden insan sahip olduğu nimetleri gösterilen rehberlikte kullanmazsa sonu çok da aydınlık değildir. İsra suresi otuz altıncı ayette hakkında bilgin olmayan şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz ve gönül bunların hepsi ondan sorumludur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dilini bütün kötülüklerden koruyanı cennetle müjdeliyor. İki kişi bir araya geldiğinde gel seninle dedikodu yapalım, seninle de dedikodu yapılmıyor. Ben gerçekleri söylüyorum, ben bunları ona da söylüyorum, ben bunları da konuşmayacaksam daha ne konuşayım diyorsa ya kul hakkı işliyor ya da iftira ediyordur. Hucurat suresinde Rabbimiz ey iman edenler birbirinizin gıybetini yapmayın. Burada muazzam bir örnek ve bir tasvir yapıyor. Herhangi biriniz ölü kardeşinizin etini yemekten hoşlanır mı diyor. İşte bundan tiksindiniz. İman eden akıl sahibi iki kişinin bir araya geldiğinde kendilerinin dışında konuşacak başka şeyleri yoksa susmaları daha faziletlidir.